Bakın şimdi slotları geziyorum. 2 okçu, 1 pres. Harika. Harika. Şurada zaten 5 kişi 6 kişi vardı. Yüksek ihtimal yarısı yan bilgisayar. Senin sonra cevap vereyim. Bence yazın etkisi diğer oyunun gelmesinden daha etkili. Aleykümselam Tomik Sellas'cığım, hoş geldin. Şimdi ben kimi tanıdıysam o oyuna geçtiyse şu an farm atıyor dostlar. Farm atıyorlar yani, şimdi doğruyu söyleyeyim. Benim ekibimden bizden mitler bıraktı. Bizden mitler bıraktı artık oyunun pahalılığından mı veyahut da oyun durumundan dolayı bilmiyorum ama geri başlayacaklarına inanıyorum ben. Onlar geçtiler. Geri dönecekler zaten, ona eminim. Şu an onlar orada oynuyor. PK için mi geçti, farm için mi geçtiler bilmiyorum. Ama geçenlerin %80'i farm için dostlar. Demek istediğim tam olarak bu slotlar rahat rahat gezin farm. Mesela kanka şu an slotlus boş mu? Gerçi slotlus'lu dönen bir tayfa var. Onlar boş bırakmaz burayı. Slotlus doludur. Boruları az çok gösterin. Para lazım para demiş Saffet'im, hoş geldin. Ama elbet bak her oyunun bir alıcısı vardır. Elbet oynayan olur dostlar. Şimdi baktığımız zaman NTC Game yani M-Game. Ben bir M-Game sitesine girdim. Bir ton oyunu var abi, ben ilk defa görüyorum. İlk defa görüyorum yani. O yüzden mi biz çok siklenmiyoruz? Dolar kuru bize göre ayarlanmıyor. Daha tam düşmedi item fiyatları. Bir ay sonra daha düşer item fiyatları Usko'da. Bence item fiyatları bir tık daha düşer diyeceksen o zaman diz kankacığım. Ben demiş saçma sapan bir sistem var. Oyuncu sayısı bir süredir düşüyor. Droplar adı GV sahip pus pahalaşıyor ve item fiyatları her yerde artıyor. Benim ko izlemiyorum. Oha, Balrog dönüyorlar lan. Vurmayacağım vurmayacağım. Lütfen kesmeyin beni. Tamam. Bakın dostlar. Oğlum bu slotlar dolu değildi lan. Slotlar boş dedik, adamlar farm atıyor. Bir parti burada var. Bunlar kim? Kanka bak ben eminim ki bu partilerden çoğu yan bilgisayar. Normalde bu slotlar boştu abi orada. Ben gezmeye geldim diye mi doldurdunuz lan slotları? Resette bir şey gelir mi? Arkadaşlar şunu bizimkiler kanka demiş. Dostlar ben şunu söyleyecektim. Yani şimdi şahsi yorumum. Kısa bir sürede etkinlik beklemiyorum. Kışa kadar bir şeylerin iyiye gideceğini düşünüyorum. Oyunun hala yazın item alınıp kışın oynanabileceği kanaatindeyim. Bu oyunun yıllardır oynayıcısı olarak. Aleykümselam, aleykümselam aboneciğim, hoş geldin. Bir şeylerin düzeleceğine inanıyor musunuz derseniz bir şeylerin düzeleceğine inanıyorum. Bak mesela buradaki arkadaş gibi. İki kişi farm atıyor. Boş çünkü drop atmıyor. Sirius'ta bugün sabah Hoi 4 kişi farm atıyordu. 2 yan bilgisayar vardı gibi. Bak burada mesela arkadaş Balrog kesiyor. Kendi başına.
Gibi. Ben inanmıyorum. Tabii inanmayabilirsiniz abi. Reis piyasası ne durumda? En son 2014'üm yeniden dizesim var. Dosti şu an durumlar bir çıtır sıkıntıda. Bir çıtır değil, sıkıntıda yani. Herkes bir şeyler bekliyor. Oyunun oynayıcıları. Aslında bizler bu oyunun oynayıcıları olarak <laughs> atma ulan atma. Bir de müşterisiyiz. Doğru mudur? Yani müşterisi olarak bir şeyler bekliyoruz. İnşallah gelecek. Bir de şöyle düşünün arkadaşlar. 3 senedir pandemi var. Ve yasaklar var. İlk 2 sene özellikle yasaklar biraz hardtı. Bu sene yasaklar tamamen kalktı. Bir de bunu göz önünde bulundurun. Ben bu oyunu hiçbir zaman yazın oynamadım. Oynamadım dediğim kastım şu. Hardcore oynamadım. Evet, farm atıldı mı attık. PK attık mı attık ama kışın daha çok oynadık. Kışın daha paralı adamlar geldi. Diğer oyun niye aşırı kalabalık? O oyuna yaz değil mi? Diğer oyun... Kanka şu an Knight'a yeni bir server aç. Şu an Knight'a sen yeni bir server aç. Böyle olur. Full out olur. Sen o oyunu yeni açılmış bir server olarak görebilirsin, anladın mı? Anladın mı yani? Öyle düşün. Abicim işte yıllardır böyle. Yıllardır böyle olduğu için yeni serverda gerek yok. Şu server benim kural gelsin, yeni server iki katına çıkar. Zaten yeni etkinliklerle eyvallah Karataş'ım. PK atmıyorum canım. Slotları geziyordum. Bahsettiğimiz durum zaten şu Mustafa'cığım. Bu oyun bence çok geliştirilebilir bir oyun. Yani bir şeyler yapılarak tekrar eski hype yaratılabilir. Yeni server gelse Pirelli'de giremezsin sırası. Eğer 1M 5 TL olsun Wöm'de bile savaş çıkar. Kesinlikle canlandırması lazım. Tasım merhaba kolay. Kur korumalı mevduatın ödemeye onu geçtim. Bence CZ geriye kalkmalı. Pis başına olmayanlar CZ'nin ballık hayvan yemeli. Farm dropları atmana geriye kalkması doğru değil bence Selocum. Vega'dan önce de oynadım. Şimdi yeni çar diyecektim. Sence mantıklı mı? Bence Aralık'ta oyun kendini toplar diye düşünüyorum. Dosti, daha hangi aydayız? Mayıs ayındayız. Bu fiyatlar bir tık daha düşer. Bence dizmek için biraz daha bekleyebilirsin. Yazın ilerleyen vakitlerinde Eylül gelmeden, yani Eylül gelmeden dizersen bence Eylül'den sonra tekrardan bu oyun hype'a geçecek. Tekrardan dolmaya başlayacak. Benim kendi yorumum. Enti sorun değil. 400 cash 5 dolar bu ekonomiyle alakalı doğru mesela ama yarı yarıya olsa en azından. Kesinlikle doğru uyuşan dalgıçım. Şu pus fiyatları, şu pus fiyatları şöyle bir yarı yarıya inse var ya, efsane. Yani Switch. Ben bu premium çekenin artık kalmadığını düşünüyorum abi. Ben bu premium çekenin çok az kaldığını düşünüyorum. Rich olması lazım abi adamın. 3600 cash. Türkiye'de 700 TL. Anladın mı? Yani yarı yarıya düşse 10 numara tadından yenmez bence.